Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar. Bugün sizlerle birlikte Cadılar Bayramı Bossu Kafasız Tick'le oynayacağız da. Bu arada hastayım. Zaten iki üç haftadır böyleyim. Bu arada Tick'e de kafasız demeyin, tamam mı? O da bizim bir kardeşimiz. Yani ne kadar salak bir karakter olabilir ama o da bizim bir e, kardeşimiz sonuçta. Bak bilerek uzak mesafeye koymuşlar o e'ler. Ne fırlatıyor? Bak o E. Yemin ediyorum tam bir... Evet. Bak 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 nasıl geliyor. Bak adamın asabını bozma, oraya gelirsen ben böyle verme ha. Bak etkisi girdi ya. Of. Hayır. Hepsi benim üstüme doğru geliyor. Orospu. Bak tam dibime gelip yanıyorsun senin ben. Beyler uzak dur. Oğlum çık benden, çık benden, çık. Kafasız tikmiş mafasız tikmiş. Bizim kafamız uyuşmaz kardeş bu tür işlere. Sen cenaze kaldırırsın, biz mezarlık kaldırırız. Gerçi bu biraz ters bir cümle oldu da neyse. Ama şeyde de oynanır ama. seksen altı bu. Biz bunu yükselteceğim ama ben bunu garanti yükselteceğim. Yani hiç değilse seviye dört olarak kalsın yani. Çünkü bunun bitmesinin, bu hemen bitecek ama bunun, bunun daha on dokuz günü falan var. Bunda tik var. Tikten sonra kim geleceğini daha bilmiyoruz. Şimdi zor. Zor. Zor da bize kolay. Yani gerçi takıma bağlı. Bu seferki boss biraz kolay gibi geliyor bana ama. Tamam. üç tane kollu. Çok iyi. Bak. Oyunu böyle benim gibi ahbalar Colt kullanıyor yani. Güzeldi. yüzde seksen sekize kadar düşürdük. Bak çiftli vurduk. yüzde seksene kadar düşürdük. Ananı avradını bacını. Of of ben gittim kardeş, ortada kaldım. Kardeş ben gittim. Oha. Ben böyle bir şey beklemiyordum bundan. Bilseydim zaten şey yapmazdım. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Ben gittim Mustafa. Mustafa bay bay. Mustafa yaşaman lazım. yirmi saniye dayan lan. yüzde elliye kadar düşürdük zaten. Bak here geri zekalı koşamıyor bile. Gelemiyor. Sık ona, sık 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 sık. Tam diğeri geldi. Ben de geleceğim zaten. Ben biraz uzak sıkın da.
Ha, zaten yüzde yirmi beşe kadar düşürdük. Uhu. Oğlum çok büyük atıyor ya. yüzde beş. Oba yüzde sıfır. Çok iyiyiz. En çok hasarı nasıl bu veriyor ya? Gerçi o çok ayakta kaldı da o yüzdendir. Gerçi hiçbir şey vermiyor zaten. A doksan dört tane yapmışız lan. doksan dokuz tane olsun, ben onu yükselteceğim. Çünkü onu açmamız gerekiyor. Full yükselteceğim onu. Yani yüzde beş yapabilirsem oradaki kutumuzu yüksel yüzde beş yapacağım. üç tane yine kolduz. Çok iyi. Benim kostümüm mü? Benle bunun kostümü acaba aynı mı ya? Tamam, sen arkadaşlardan uzak dur kardeş. Onun avradını bacını. Bak bak ibneyi görüyorsun. Çok çok sert vuruyor ya. Bir de ikincisi de Colt kendi canını yenilemiyor. Yenilemeyecek kadar mal. Bak hele hala canım bin iki yüzde kalmış. Bak bu takım arkadaşı gitti. Oğlum öl öl öl. Sen git. Sen gelme. Lan bir bayılmıyorsun lan oğlum. Sana niye hiçbir şey olmuyor? Bence hiç yaklaşmamak lazım ha. Ona etrafta koştur. Tamam, bizim diğer takım arkadaşı dirilsin. Ben ölmeye hazırım. Heh, bak tam canımızı yeniliyorduk. Arkadaş geldi vurdu. Ya patlama dibime gelip patlama. Bunlar mal, bunlar şimdi ölüyor. Bak çok yakın oynuyorlar ya. Biraz uzak oynayın oğlum. Bak o da ölecek. Tamam az kaldı, hadi beyler yaparsınız. Of çok şükür. Bütün şeylerimizi bir toplayalım. yüz dokuz tane oldu. yedi, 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 on dört, on dört, on beş, yirmi beş öyle bir şey. O video kaydetme süremiz otuz üç dakikaymış lan. E biz bunu yirmi beş dakika falan bitiririz. Çünkü depolama alanımız çok kısıtlı. Ve kameramız da çok kötü. Beni çok çirkin gösteriyor. Böyle olmaz. Şöyle bir dik durayım da bari yakışıklı gözükeyim. Ya dayı. Peki. Hop. Dayı sen niye ölmüyorsun?
Go it score. O bak Penny. Penny de iyi vuruyor ha. Ulti koyarsa bir kere de oraya. Aha geldi bizim büyük oya. Evet, çok güzel dipten hasar veriyor ha bu arada. Takdir ettim. Bana gelme kardeş. Ay çok pis. Ay o hepsi etkisiz gitti ya. Vursaydık ne güzel olurdu. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölümü reddediyorum. Beni bari buradaki büyük O'yu O'yu al. Şey yapmasın da sağ solu karıştırmasın o. Benim de canım bir kaldı. altı yüz elli gibi bir şey. Ha bak tamam, takım arkadaşı geldiyse okeyiz. Ha ben öldüm. Hele geri kalanı sizde. Oğlum çok fazla vur şey fırlatıyor ya. Tamam çok dibe geldi. Sen dikkat et. Arkalayın. Vur. iki bir. Haydi. Alırsın. Adamsınız. Çok iyi. sekiz tane daha şeker aldık. Çok iyi oldu. yüz on yedi tane oldu ha. Güzel. Ama yüzde yüz biz yüzde beş yok, seviye beş yapabiliriz belki. Düşünsene bir de seviye yüze kadar gidiyormuş. Ya ben kafayı yerim yani garanti. sekiz bit var, bir de Crow var. Sıkıntılı böyle. Bir de ben hiç olmadığım bir noktadan verdi. Bu da hiç hoşuma gitmedi. Ama o bana şu anlık saldırmaz. Bu da iyi. Hele sekiz bit arkadan güzel bir şekilde hasarımızı vererek. Bana gel kardeş, bana gel. Bak o elik yapma. Bak bana o elik yapma kardeş. Ben bu tür şeylere karşıyım biliyorsun. Onun yanı sıra toksitler de çok sıkıntı ya. Mesela geliyorlar tam dibine kadar geliyorlar, patlıyorlar. Bir de kolay kolay ölmüyorlar. Ve çok hızlılar. <laughs> Oradaki mal şeyle kalmış orada. Çok iyiyiz. At abi. Ben de öldüm. Bay bay.
Bir yer daha gelmedi mi? Ha, çok şükür. sekiz bit çok güzel hasar veriyor da çok hızlı gi-, ölüyor ya. Çünkü çok yavaş. Tamam, kaldık bu Crow'umuzun eline. Crow da ölmek üzere zaten. Gel patla gel. Ne yapabilirsin yani? Pat niye ya pat niye yok bir şey. Oğlum çok çok sert geliyorlar bu sefer. Vur vur vur. Korkma abi. yüzde kırkın altında istediği kadar çıldırsın. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. İstediği kadar gelsin. Bizim tabi diğer arkadaş arkalarsa. Sen nasıl öldün lan böyle? Abi Crow saldırmıyor bir kere ya. Şey bir işe yaramıyor. Zehir de vuramıyor ki boss'a. Ya belki vurabiliyordur. Bilmiyorum. Ha, vurabiliyormuş. Evet, ben geldim. O büyü dibimize patlatmamız çok zor oldu. Neyse, benim mal karakterim üstüne basılı tutunca değişik değişik yerlerde şey oluyor da neyse. Oha, bu biraz haddini aştı gibi. Crow'un canı bir bu arada. <laughs> Gene etkisiz. Ya şu etkisiz var ya, insanı mesela çok fazla bunaltıyor ya. Takım, bir tane takım arkadaş gitti. Ben ölmem ama. Ben ölmemeye özen, özenirim. Haydi. Haydi. Haydi, Crow bütün ultisini şu an kullandı. Tamamdır. En çok hasar bende. Güzel. yüz yirmi tane yaptık. Hatta yüz otuz tane. Şimdi imkansızı bitireceğiz. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Son olan imkansızı da bitirdikten sonra videoyu bitiriyoruz. İyi, daha kırk beşmiş. Nasılsa yarın okul var. Tik nereye gidiyorsun kardeşim ya? Ya reis. Sen de yani çılgında oynuyorsun. Ya illa dibine girip niye? Bak ben size bir şey söyleyeyim. Ben, biz bu eli kaybedeceğiz ha. Bu Supercell tarafından biz kaybedelim diye gönderilen bir takım arkadaş. Ha, ben ölmeyeceğim. yüzde doksan altından sonra ölmek bizim için biraz sıkıntı olur.
Ya bu şey de var ya, tam bir salak ya. Bu Crow. Ya tam dibimize koydu ya. Böyle bir yere koydu ki a-, a-, şey de yapamıyoruz. Ateş de edemiyoruz. Oğlum şu büyükler var ya, bizim için çok sıkıntılı ha bu arada. yüzde yetmiş yedi. Yok. Oğlum çok fazla bomba gönderdi bu arada. Çok fazla canlı bombamız var. Hepsi Arap. Ay. Hepimiz öldük. Sıkıntı. Bekleriz. Tike baksana ya. <coughs> Ya koşu aynı boss'a benziyor yemin ederim ya. <coughs> Aa ben gelmişim ya. Oo, yüz elli. Hop. Hadi bakayım yüz ellinin altına düş. Ay ben nasıl öldüm? Bak en güçlü şey de bu ha. Bir de en çok ölen de bu mal. Yani en güçlü şey sekiz bit bu. Ama en çok ölen de o. Zayıf olanı var ya, on numara beş yıldız oynuyor. Bak ulti bile kullanıyor ya. Hepsiniz dibime gelin patlayın. Heh. İyi, ben çok kötü arada kaldım gene. Patlasın. Tamam, burada bizde. sekiz bit, haydi bakayım yaparız. Bak diğer geri zekalı sekiz bit çok arkalarda kalıyor. Evet, bu sekiz bit de iflas etti. Bu mal da ölecek gibi. Bak öldü. Evet bak ben neden bu Supercell tarafından biz sırf ölelim, sinir krizi geçirelim, bir elde hiç kaybetmeden geçelim diye, geçmeyelim diye gönderilen bir orospu. Bu. Yine sekiz bit bu sefer Pam'la var, güzel. Hem canımızı yenileriz hem de hasar da verebiliriz. Tamam, Pam bizde ise sıkıntı yok kardeşim. Pam hasar verdikçe yanımızda duruyor diyeceğim de bu Pam o Pam değilmiş galiba. Hepimiz öldük. <clears throat> Bizi alkışlıyor, helal olsun diyor. <laughs> Satayım, nasıl ölmeyi becerdiniz? Ben gelmedim mi? Gel vur vur. Patla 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 patla. Of, tekte vuruyormuş abi büyükler. Biz niye, ben niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. sekiz bit zaten Allah'a emanet. Yüzde vuramıyor garibim. Patla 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 patla, sıkıntı yok. Patla patla. Patla kardeş. Oğlum geri çık. Abi bu ne ya? Ya ekipman oluyor ya biz devriliyoruz. Hadi. Abi çok toksik gönderiyor. Bizimkiler çok fazla iç içe giriyor. Biraz alanı geniş tutmak lazım. Ben geldim. Tamam, sıkıntı yok. Ben patlatırım. Gelin bana patlayın. Gelin bana patlayın. Tamam, tik, tik bana geldi kardeş. Sıkıntı yok. O sadece bana odaklı şu an. Sıkıntı değil. Bizimkiler biraz bir kendini bir yenilesin. Ben arkadan geliyorum. O etki. Oo. Oğlum bu dev tekte vuruyor, insan öldürüyor ya. Pam istediği gibi dalabiliyor. Pam kendi canını hemen yenileyebiliyor da. İşte sorun bizde, biz istediğimiz gibi dalamayız. Bizim vuruşumuz şey değil yani. Bir de Pam yakın mesafe girilebilecek bir boss değil. Evet, bir tane takım arkadaşı Allah'a emanet. İki takım arkadaşı Allah'a emanet. Evet. O eller peşimde. Canım da yok. Tamam. Şimdi. Orospu. Büyük geliyor. Büyük geliyor. Büyük geliyor. Son yirmi dokuz kala nasıl ölüyorum ya? Haydi ya. Doğru düzgün bir kimse yok mu? Bu ekip de çok salak, sap salak geldi. Ben direkt hemen kahramanlık rolüne giriyorum. <coughs> Sıkıntı yok. Bak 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 bak. Bak bak. Bak nasıl sıkıyor ya. Tamam, hallederiz kral, sıkıntı yok.
Evet, o elleri yolladı. Neyse. İki takım arkadaşı gitti. Biz olabildiğince hasarımızı verelim. Bir de şu büyük şeyler falan gönderecek. Onun için dikkatli olalım. Evet, gene etkisi girdi. Belki çok fazla dipleri değil. Orta kısmı aslında birazcık da benim oyun, birazcık da sıkıntı oyundaymış. Hayır. Oğlum ben hasar yememem lazım. Bak mesela hep salak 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 oynuyor ya. Biraz geride dur. Bırak peşinden gelsin. Birazcık da köşelerde durmamamız lazım aslında. Ananı bacını karını kızını. Bak tik gene bana doğru geç. Kardeşim ben gidiyorum. Bana bulaşma. Kardeş bak olabildiğince destekçi çıkıyoruz yani size de ne yapayım. Ama bak yüzde elliye kadar geldik yani. Yarısı bitti, yarısı kaldı. Bak çok büyük geliyor. Büyük, büyük, büyük gelme. Gene öldük. Ben ölünce çok büyük sıkıntılar çıkıyor da neyse. Bak bak hepsi nasıl diplerine doğru gelmesine izin veriyorlar ya. Ya sık oğlum sık geç işte ya. Gel vur gel vur. Gel lan. Gel bir de gel bir de dibime vur. Abi hayır. Hayır öyle olmaz. Evet şöyle kaçıyoruz. Bak nasıl nasıl geliyor. Bak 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 ibne. İstediğin kadar gönder. Hiç benim umurumda değil. Bak tik tik ibnesine bak ya. Nasıl hızlı geliyor ya. E babasını öldürmüşüz o eni. Evet birazcık şöyle gidelim. Bak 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 büyük geliyor. Büyük gene bana geldi. Hay senin anneanneni ya. Oğlum büyük tekte öldürüyor ya. Bak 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 nasıl koşuyor. Bak yemin video dışı ben bitiririm. Benim umurumda değil. Video süre alma şeyim otuz üç dakika. Bak bak mallar tam dibine gelmiş. Bak kolda almazsanız abi öyle ebenizi sikerler.
<coughs> Bak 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 bak. Aha. Yenilmezlik mi açtı? Yenilmezlik açar tabii aman koyayım. Kimse kolda almadığı için. Ya bu Tick bir de çok kolay karakter ya. Hiç umurumda bu el son el. Bu ellere kazanmıyorsam hiç umurumda değil. Şey dışı da bitiririm. Video dışı da bitiririm. Evet, sıkıntılı gene salak saçma bir el geldi. Gel bana gel. Gel bana gel. Ne yapacağım? <coughs> Ölüyorum. Evet, gerizekalı takım arkadaşım öldü. Oh my god. Oh my god. Oğlum çift gelmeyin lan. Oğlum Yusuf tek gelin lan. Sık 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 sık. Sert sık. Evet, büyük O'ya geldi mi direkt vurun abi. Evet. Benim canım bitti. Çok hızlı bitti hatta. yüzde elliye varmadan. Boss öfkelenirse işte, işte o zaman sıkıntı başlıyor. yüzde elli üç, yüzde elli iki, yüzde elli. Tamam. <coughs> Tamam, sıkıntı yok. Crow gene giriyor. İşte şu küçük oyeler bizim için sıkıntı. Evet, gene büyük. Gene büyük geldi. Büyük geldi. Büyük geldi. Büyük git. yüzde kırk. Bak direkt hepsi Crow'a gitti. Crow'u Crow, Crow patlatacak. Crow patlatacaklar pardon. Ben niye hepsini oraya doğru harcadım bilmiyorum. Evet. Yukarıdaki arkadaş bir nevi gitti sayılır. E M Z iyi vuruyor da. Çok pis şeye doğru yaslandık gibi. Bak çıldıracak biraz sonra. Ya şu tuş, şu yön tuşu bir türlü sabit durmuyor ki anasını satayım. yüzde on beş alırız belki. Tam olarak bilmiyorum. Ananı bacını, karını, kızını, halını, teyzeni, dayını. Bak gene büyük gitti. Büyük gelmesen. Oğlum üç tane geliyor.
Şöyle. yüzde altı, yüzde beş, yüzde dört, yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir. Hadi lan. Ananı satayım, çok kötü oldu bu. Hadi vur. Al. Adamsınız. Bu kadar beyler. Tamam, en çok hasar benim, benim mücadele imkansızı da böyle soktuk, tamamladık. Tamam, yüz otuz. Bastım abi, yüzde beş. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben gidiyorum. Bye.